Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıvı transfer pompası, dalgıç pompa diye anılan bir e, malzemeyi tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir iş için kullan, kullanmak için aldığım e, pompayı siz de e, alacak olanlara e, açıkçası önermek için bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar şöyle bir pompa e, aldık. Kemos Pump, pompa, Pumps, Kızılırmak on iki volt. Arkadaşlar bu on iki voltluk bir pompa aldım. Ben buradan e, bir sıvıyı bir başka bir yere nakil etmek için kullanacağım. Siz havuz yapmak için kullanabilirsiniz. E, mazot, benzin ya da ne bileyim farklı bir şey tahliye etmek ya da boşaltmak için kullanabilirsiniz. Aklınıza ne gelebilirse bir yerden bir yere bir sıvıyı, akışkanı nakletmek için kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir kutuda geldi malzeme. Şu e, uç görmüş olduğunuz hortum yoktu. Hortumu ben ekledim. Daha sonra bu hortumu uzatacağım. Bu deneme amaçlı. Arkadaşlar iki tane kıskaçla geldi. Aküye bağlanıyordu bu e, malzeme. Şurada iki tane kıskaç vardı. Artı ve eksi uçlar olan. Aküyle test ettim. Daha sonra ben bunu ev içerisinde kullanacağım için e, şuraya bir on off anahtarı koydum. Kendi imkanlarım dahilinde. Bir tane on iki voltluk adaptör koydum. Mesela e, benim bu malzemem şöyle kamera eşitlesin. on iki voltluk üç amperlik. Dakikada yirmi beş litre transfer edebilecek kapasitede bir malzeme. Denedim. Ediyor. Ben bunu ev elektriğine adapte ettim. Bu da on iki voltluk iki amperlik bir e, adaptör. İşimi görecek, çok, çok e, sık sık kullanmayacağım için e, herhangi bir sorun yaşamadım. Ama e, amperini yüksek tutarsanız sizin lehinize olur. Bu malzemeden benim elimde çok olduğu için yansa da e, yenisini koyarım ya da tamir eder tekrar kullanacağım için ben normal iki amper koydum. Normalde bunun siz minimum üç amper ve üstünü koymanız gerekiyor. Tabi e, bir de şöyle bir şey. İçinde cidden üç amperlik bir sistem var mı? O da tartışılır. Bilmediğim, bilmiyorum. Size bir test yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela şöyle bir pompamı suyun içine atıyorum. Şu adaptörü elektriğe bağlıyoruz. On off tuşundan da şimdi hareket edecek bana yardımcı olan arkadaşım. Elektriğe bağladıktan sonra da on off tuşunu açacağım. Biz akışını da göstermeye çalışacağım. Basalım abi. Bakın arkadaşlar böyle de kuvvetli bir akış yapıyor.
Kapatabilir misin abi? Tekrar aç abi. Kapat abi. Böyle bir sistem arkadaşlar. Ben üründen memnun kaldım. Alacak arkadaşlar tavsiye ederim. Ee, bayağı bir yordum makineyi. Yanma vesaire olacak mı diye. Şu an için bir sıkıntı yok. Herkese teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.